İlkokul beşte falanım. Küçükçekmece İlköğretim Okulu'nda okuyorum. Hani böyle her okulda olur ya uzun boylu yakışıklı bebeler.
Hey.
Ha, işte ben onlardan değilim. Kısa boylu. Bodur, arkadayım gözlüklü.
Toraba.
Ha. Neyse bir tane Kutbettin hocam var. Bu sınıfı ikiye ayırdı. Mendil kapmaca oynayacağız. Ulan bir baktım karşı grupta yirmi kişi var. Bizim grupta bir tek ben kalmışım.
Elendi herkes.
Ha. Ulan dedim ben bunların hepsini nasıl eleyeceğim? Allah seni inandırsın aga. Hepsini tek tek böyle ayıklayıverdim. Nasıl ayıkladığımı da dün gibi hatırlıyorum.
Ee?
İşte kardeşim o gün benim zirve noktamdı. O gün anladım hiçbir şeyin canımı bir daha sıkamayacağını. Ne zaman dibe batsam o gün gelir aklıma.
Şu andaki gibi yani.
Anasını satayım üstü açık arabada fıstık gibi kızlarla gün batımını izlemek varken üç tane sapla beraber hastaneyi gözlüyorum ya. Alınmacı yok ha.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Lan lan çıktı galiba. O mu lan?
Yok lan Faruk değil o.
Ha. Neyse kardeşim ben de liseye yeni başlamışım böyle. Serkan diye bir tane çocuk var. Görsem böyle kavruk yüzlü, sessiz, sakin, paspal, godik böyle çelimsiz bir şey. En acımasız zamanlarım kardeşim. Hani hep bahsediyorum ya böyle kız meslek lisesinin önünde kavga ediyorduk sırf zevk olsun diye.
Fişek.
Aynen Johnny aynen tam o dönemler işte kardeşim. Ben bu Serkan'a bir uyladım. Dikkat çekmeye çalışıyorum böyle birkaç tane güzel kız var kardeşim sınıfta. Bu mesela bana biraz söylüyor ben bunu hemen bozuyorum. Bir şey yapıyor mesela en ufak bir şey böyle ben çat bununla hemen dalga geçiyorum. Olmadı kardeşim ben bir gün bunu cuma günü İstiklal Marşı çıkışı ben bunu bir dövdüm kardeşim. Ağzını burnunu bir kırdım ben bunun. Kulaklarından kan gelene kadar dövdüm lan.
Ne yaptın be abi?
Orta sondan yeni çıkmışım lan daha. Lise bebesiyim oğlum. Eğleniyorum işte. Neyse okulun konusu oldu mu çocuk? Üç sene boyunca bir tane bile arkadaşı olmadı Sadi. Bir tane bile lan Ahmet. Birkaç kişi olmaya çalıştı onları da ben caydırdım işte darp yoluyla.
Ne oğlum çocuk musun daha?
Öyle değil işte oğlum. Oğlan köyden geliyordu ya. Anası babası köyde. Para biriktirip zar zor okutuyorlar bunu. Yatılı okuyordu zaten, yurtta kalıyordu. Neyse kardeşim okulun son günü böyle, lise son sınıf son gün. Oturdum böyle camdan bakıyorum. Aynen şimdi olduğu gibi böyle bakıyorum kardeşim. Cemcir lan dedim. Liseyi de bitirdim ne yapacaksın? Serkan'ı ben bir gördüm kardeşim şak diye böyle. Üç tane valizi sırtlanmış tek başına okulu terk ediyor. Tam okulun çıkış kapısında böyle valizleri indirdi bekliyor. Gelsin de birisi beni yolcu etsin diye. İstanbul'u bilmiyorum ama Sadi kardeşim sen bilirsin. Taşra'da böyle yurtta falan kalıyorsan adamı törenle yolcu ederler. Kimse gelmedi lan oğlan yolcu etmeye. Bir kişi gelmedi lan. Ya hadi yolcu etmeye gelmiyorsunuz oğlum. Çocukcağız yardım etsenize lan. Taşısanız oğlum biriniz de valizini.
Kimse gelmedi ya. Çocukcağızın böyle valizleri sürükleye sürükleye yolda bir gidişi var kardeşim. Onu öyle gördüm. Beni bir ağlama tuttu. Bir ağlama geldi kardeşim.
Tamam lan şey yapma ya.
Sonra işte Serkan'ım okumuş doktor olmuş. Nerede ne yapıyor bilmiyorum. Ama işte ne zaman doktora gitsem hep bir korkuyorum Serkan'ı göreceğim diye kardeşim. Ödüm patlıyor lan. Ben de işte en kötü günlerim hep Serkan'a yaptıklarımdan bilirim. O yüzden diyorum iki yakan bir araya gelmiyor. Tevekkeli boşa dememişler aga işte. Ya kalbini kırdığın insanı Allah çok seviyorsa ne yapacaksın?
Yok be abi, o kadar da dramatik değil durumun yani.
Değil mi Sadi? Bir Robert Downey Junior bir de ben.
O zaman ben de hayatımın zirve noktasını anlatayım mı lan?
Anlat Salih, Allah aşkına çok merak ediyorum ya. Nedir?
Bundan böyle bir beş on sene kadar önceydi. Foça'da bir markette kasanın önündeydim. Tarık Akan geldi. Arkamdan yaklaştı. Beni böyle dürttü, çekil la şöyle dedi.
Bu muydu Salih abi?
Ne var lan? Koskoca Tarık Akan benimle muhatap oldu la. Ben daha ne isterim ki? Hayattaki zirvem benim.
Ahmet yalnız bu yaptığımız hiçbir işe yaramayabilir biliyorsun değil mi? Yani adam buradan çıkıp annesini ziyarete de gidebilir sonuçta.
Biliyorum Sadi. Sağ ol hatırlattığın için.
O zaman ben de size bak benim zirve noktamı anlatayım.
La dur dur çıktı lan çıktı.
Hani nerede?
Lan bu niye heyecanlandı bu kadar?
Hakikaten sen niye heyecan yaptın lan?
Yani Faruk Bey benim doktorum sonuçta.
Salih abi vur şuna bir tane.
Aa da Feride yenge de çıktı. Bu iş yatar abiler.
Yatar değil mi bu iş kardeşim? Yatsın bu iş kardeşim.
Lan eğilin görmesinler.
Ya yapma kardeşim, eziyet etme kendine de.
Oğlum bu iş yatarsa ben yatamam. Eğilin.
Eğilemiyorum ki. Mendil ne renkti lan? Beyaz. Doğruymuş ya lan.
Neredeler lan?
Oğlum görmüyor musun işte oturuyorlar bahçede. Kardeşim yalnız senin söylediğin gibi bir durum yok. Bu kız bildiğin mutlu.
Mutsuz ya. Allah Allah. Kendi söyledi oğlum. Yakalasam da rahatlasam da.
Yalnız kardeşim var ya, mutsuz olan hiçbir kadın Mısır'ı böyle kemirmez. Ben müsteşem bir şey söylemedim ya.
Yalnız Salih doğru söylüyor. Bu kız bildiğin mutlu lan.
Geliyor, oturuyor.
Alkol falan mı aldılar lan acaba?
Hastanede.
Ee, oğlum bunlar pansuman mansuman yapıyor ya Sadi. Alkolün kokusu geldiyse.
Ya arkadaş gitti yaşa oturdu ya. Sen nasıl doktorsun ya? Çırçır olacaksın.
O öyle değil. Ya bir dur Salih abi Allah'ını seversen ya. Oğlum ben bunları hep mutsuz gibi düşünüyordum ya. İşte otururken somurtmalar, kavgalar falan.
Kardeşim alınmaca gücenmece yok ama sen kendi kendine gelin güvey olmuşsun oğlum. Bu kız bildiğin mutlu. Neşeli. Şen şakrak. Havalara uçuyor.
Murat.
Efendim kardeşim.
Ya ben kurduğum hayallerde bile Feride'yi bu kadar mutlu canlandıramıyorum gözümde kardeşim.
Ben de.
Sen de mi? Sen niye canlandırıyorsun lan hayalinde Feride'yi?
Yok öyle değil de yani Feri, Feri, Feri...
Oy, oy, ya. Ben boğazları biliyorum.
Sadi, bir tane vur şuna benim yerime.
Lan senin garibden de bebe. Fatalit yaparım sana.
Gençler geliyor, geliyor, geliyor.
Vallahi mı?
Yat, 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 yat. Lan geri zekalı mısın Sadi, saçını yapıyorum, yat.
Fıtı fıtı fıtı.
Ahmet Kural, bu ne sürpriz?
Nasıl, beğendin mi?
Vallahi güzel kardeşim, ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim?
Ne yalan söyleyeceksin oğlum? Üç artı bir mis, kombili çift cephe. Boyun uzunsa yükseklik korkunda yoksa deniz manzaralı. Yalnız iki aylık kira depozito istiyorlarmış Muratçım ya. Faruk Badi, e, Faruk Bey, e, bu muhitte kiralar nasıl? Yani iyi kazanamayan yan karakter bir oyuncu buradan ev tutabilir mi? Yazık Sadi'yi halası evden atacaktı.
Ne yapıyorsunuz böyle dört erkek? Romantik bir gece mi geçiriyorsunuz?
Salih abi gözünü seveyim, olay çıkarma. Faruk Bey siz de mi buradaydınız?
Beni takip ettiğini biliyorum Ahmet.
Kim? Ben. <laughs> Ne münasebet canım.
Ben sizi muayene etmedim mi ya? Ee, Sadi Bey miydi?
Aa, vallahi hatırladı. Merhaba doktor bey. Ben de sizi bir türlü unutamıyorum. Sen utan Ahmet.
Ahmet üstü açık arabayla tampon tampona buraya kadar takip ediyorsun. Bir de kırmızı ışıkta gelip yanımda duruyorsun.
Arkadaki sıkıştırınca...
Hayır gerek yok yani böyle şeylere. Ben zaten birkaç güne kadar yol vereceğim Feride'ye.
Nasıl? Niye?
Ahmetciğim, kadınlar marketteki sütler gibidir kardeşim. Paketi açarsan iki hafta, açmazsan gider bir iki sene.
Sen nasıl bir modelsin lan?
Lan onu bana bırakın, seni ben keseceğim bebe.
Ali abi bir dakika.
Arkadaşlar bakın haksız duruma düşeceğiz yine.
Arkadaşlar bir saniye. Bir dakika. Aa, kilitlendim. Dur. Dur şimdi ben bu, şuradan serçe parmağımı alayım. Tamam. Murat abi sen kolunu hafifçe aşağı. Sen Salih abi sağ kolun. Şimdi Ahmet sol kolunu çek. Ahmet haklı abiler. Haksız durumuna düşeriz. Lütfen.
Sık dişini ya birkaç gün. Ha bu arada fazla da oyalanmayın burada. Malum hava serin, üşütürsünüz alimallah. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Faruk. Yapma. Feride çok mutlu.
Atlatır be oğlum. Sen teselli edersin.
Feride'den daha mükemmelini mi bulacaksın peki?
Mükemmel aramıyorum ki Ahmet.
Ne peki?
Bilmiyorum. Mükemmellik değil ama. Hadi iyi geceler. Size de, bana da.
Ama Feride. Ama Feride çok üzülecek.
Onay karakteri bambaşka bir karakter olacak. Bambaşka bir karakter olacak. Onay bir, Memati iki. Hadi buraya yazıyorum.
Sadece yalnız bir masaya vurmazsak geçiş sürecindeyim, kafam kaldırmıyor.
İçtiğim bir şişe vodka ile alakalı olabilir mi Salih abi?
Bak vodka dedin yine aklıma geldi lan. Nigar, Nigar.
Of Feride of. Ulan kaybetsem üzülüyorum, kazansam üzülüyorum. Nasıl iş bu Murat?
Kardeşim sen şükret, en azından üzülebiliyorsun. Ben ne yapacağım? Benim halim bin metre oğlum. Ben bildiğin rahatlıyorum la.
O nasıl bir şeymiş Murat abi ya?
Boş ver kardeşim, boş ver Sadi.
Hadi içelim o zaman.
Haydi bakalım abiler.
Aynen.
Şerefinize. Ya şimdi adımı Google'dan aratıyorum da. Sadi yazıyorum ya. Yanına C'yi kondurur kondurmaz benim adım çıkıyor ya. Bildiğin olmuşum lan ben. Baya baya olmuşum ya. He?
Ahmet Kural yaz bakayım oraya.
Yazayım. Ahmet yazınca çıkmadı.
E tabii çıkmaz oğlum. Ahmet yaygın bir isim.
Ahmet K yazınca da komple Ahmet Kaya kardeşim.
Ahmet Kaya'ya da geçmek biraz zor. İleride inşallah.
Yavaş yerler talaş aga. Senin için Ahmet Kaya'ya geçmek biraz zor kardeşim. Çünkü senin siyasi duruşun azıcık eksik olduğu için Ahmet K.
Ahmet K ne lan? Faruk K. Azar azar. Kader bize ne yazar? Böyle gelmiş böyle gitmez o kadar. Beni aşka düşman etme. Yok yok canımın niyetini bozamam.
Eksik derken? Etliye sütlüye pek karışmıyorsun ya kardeşim. Yok manasında.
Kardeşim beni konuşturma şimdi burada. Ben mürekkep testinde orak çekiş figürü görmüş insanım.
He bak Ahmet Ku yazınca çıktın.
E yani doğal olarak.
Ama Ahmet Kutsi Tecer'in altında çıktın.
O kim lan?
Bilmiyorum ki şairmiş. Bir de Murat abiye bakalım. Murat yazınca çıkmadı.
Kardeşim şimdi benden beş tane padişah çıktığı için normal yani. Bir Osmanlı geleneğidir kendisi Murat. Yani önüne arkasına bir şey koyman lazım. Bakalım.
Murat C yazınca da Murat Ceceli'nin arkasında çıktın abi.
O kim lan?
Abi bilmiyorum da bu Mustafa Ceceli'nin adını yanlış bilenler senin hayranlarından daha fazla herhalde.
<laughs> Tipi kes, tipi kes. Allah Cemçik ağzısı büyümüş de laf sokuyor ya. <laughs> Ayıp hayvan, ayıp.
O zaman içelim.
Hadi. <laughs> Muratçığım, adar adar, adar adar.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin.